Merhabalar, Orhan Kemal'in Ev Kızı romanı kitabı ile sizlerle birlikteyim. Toplumsal gerçeklik akımının çok güçlü örneklerinden biridir. Yoksulluğun, sınıf farklarının ve kadın olmanın ağırlığını anlatan derin bir hikaye gözler önüne serer. Orhan Kemal'in diliyle bir ailenin yaşam biçimini, iç çatışmalarını tüm çıplaklığıyla ortaya koyar. Bu roman bireyin içinde bulunduğu sosyal koşulların insan ruhunu nasıl biçimlendirdiğini sorgulayan güçlü bir yapıttır. Toplumsal yaşamın tüm yönlerini ustalıkla ele alan Orhan Kemal, yalnızca sokaklarda ekmek mücadelesi veren insanları değil, evlerin içinde yaşanan çatışmaları da derin bir gerçeklikle yansıtan ender yazarlardandır. Ev Kızı romanı, onun aile içi ilişkileri ve toplumun bu alandaki yansımalarına en güçlü biçimde değindiği eserlerden biridir. Bireyin ve toplumun arasındaki görünmeyen gemileri çarpıcı bir dille ortaya koyar. Orhan Kemal'in bu kitabı okuru hem duygusal hem de toplumsal bir sorgulamaya sürükler. Roman bittiğinde okuyucu bir kadının sessiz mücadelesine tanıklık etmenin ağırlığını hisseder. Ev içindeki görünmez baskılar, geleneklerin dayattığı sınırlar ve toplumun kadın üzerindeki yargıları derin bir sızı gibi kalır insanda. Yoksulluğun, çaresizliğin ve saygınlık arayışının iç içe geçtiği bu hikaye okura şu soruyu sordurur. Gerçekten özgür müyüz? Yoksa sadece alıştığımız kalıpların içinde mi yaşıyoruz? Roman okuyucunun iç dünyasında empati, öfke ve sessiz bir isyan duygusunu uyandırır. Orhan Kemal'in sade ama güçlü dili insan ruhunun karmaşıklığını yalın bir aynaya dönüştürür. Toplumun aile yapısının ve geleneklerin birey üzerindeki baskısı romanın ana eksenini oluşturur. Orhan Kemal bu baskının altında ezilen insanların sessizliğini anlatırken okuyucuya şu güçlü mesajı verir. İnsanı değerli kılan şey ait olduğu yer değil, yaşadığı hayata rağmen ayakta kalma çabasıdır. Orhan Kemal bu romanda okuyucunun öncelikle empati kurmasını ister. Kadının toplum içinde maruz kaldığı ön yargıları, yoksulluğun içinde insan ruhunda açtığı yaraları ve aile içindeki sessiz çatışmaları anlatarak okuru karakterin yerine koyar. Okuyucu roman boyunca hem acıma hem de öfke duygusunu bir arada hisseder. Yoksulluğun ve çaresizliğin yarattığı baskıyı acır. Toplumun ikiyüzlülüğüne ve adaletsizliğine ise öfkelenir. Orhan Kemal'in amacı yalnızca bir hikayeyi anlatmak değil, okuyucunun vicdanına dokunmak, onu düşünmeye ve sorgulamaya yönlendirmektir. Şimdiden keyifli okumalar.